Saniye yeni video atmış. 101 insan deneyi diye.
Bu videoyu hatırlıyor musun? Videoda 100 farklı insana 6 farklı durum gösterip sosyolojik tespitler yapıyorduk.
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Ananın amına.
Ve video fena değildi. Eğlenceli tepkiler ve ilginç anlar vardı. Ama birkaç ay önce şöyle bir yorum gördüm.
Oğlum ne mal adamsın. Omegle'de sadece şakşakçı dayılar ve toksik veletler var. Neyin istatistiğini yapıyorsun?
Bunu değiştirmem lazım. Gerçeklikle. 101 insan deneyi. Evet, 3 yılda anca bir kişi ekledik. Tamam, yine sizin için 5 farklı deney tasarladım ve bunları 101 farklı insana uygulayıp bu sefer gerçek istatistikleri çıkartacağız. O zaman konsepti anlamanız için basit bir şeyle başlayalım. Bu deney için tipik bir insan kullanacağız. Ortalama Türk vatandaşı. Kimsenin olmadığı bir sokakta cüzdanını düşürür ve şarkı dinlediği için hiçbir şey duyamaz. Bakalım geri verecekler mi?
Oo güzel lan.
Tamam, 5 farklı semtte 101 cüzdan düşürdük ve tahmin ettiğim gibi birçok kişi geri verdi.
Teşekkür ederim. Araç var mıydı? Aa, çok teşekkür ederim.
Başkası olsa kimse söylemez.
Emin ol söylediler.
Abi çok kusura bakma abla. Teşekkür ederim abla. Aa, çok teşekkür ederim.
Helal olsun la. Abla kaçtı. <laughs> Abla korktu bak burada. <laughs> Bu hani vermemek değil, abla korktu kaçıyor.
Evet, bazıları ise pek uğraşmadı.
Sana düştü kardeş, sana düştü. Canım benim.
Pardon abi.
Allah korusun bak duymuyorsun işte.
Ve garip anlarda yaşadık.
Benim abi.
Senin olduğun ne malum?
Şimdi düşürdüm.
Burada bir numara var, bunu bir arayalım. Senin numaran çalarsa ne hal?
Benim numaram çalacak. Kimin numarası çalacak?
Bakacağız koçum. Bir dakika. Tamam seninmiş.
Haklısın abi.
Peki sence bu söylemiş midir? Cevap için 3 saniyen var.
Söylemiştir.
Evet, önyargıya gerek yok.
Teşekkür ederim.
Çünkü çalanların hepsi beyazdı.
<laughs> Loot deyip geri mi koyuyor?
Yani vermenin yanında bayağı çalan da oldu. Ve merak etmeyin, cüzdandaki her şey sahte. Ama yine de birçoğunu geri almaya çalıştık.
Adam aldı, adam aldı.
Adam mı aldı? Harbi misin? Çektin mi? <laughs> Ananı avradını. Abi bakar mısın? Cüzdanı düşürdüm de gördün mü? Arkamdaydın da. Sen mi aldın abi?
Bilmiyorum kardeşim.
Ama vermediler.
Allah Allah.
Ve bıçaklanmamak için zorlamadık. Tamam, sonuç olarak 101'in 81'i geri verdim. 12'si bıraktım. 8'de çalma var. Ve geri verenlerden sadece 23'ü çabalarken yaşın geri vermede pek bir önemi yoktu. Çalmada ise Bağcılar birinci. Beklenmedik.
<laughs> Teyze sabahtan beri izliyormuş.
O zaman konsepti anladıysan devam edelim.
Sıra cüzdan yerine çöp düşürmede.
Ha, buna mesela çok tepki veren olmaz bence ya. Ama büyük bir şey atıyorsa tepki verirler ya. Büyük bir şey atıyorsa tepki verirler.
Ama bu sefer iki şey farklı. Çöpü bilerek düşürüyoruz ve çöp büyüklüğü
Ha tamam.
Tamam, bu deneyde bize sosyal terapiden iki kişi yardım edecek. Çünkü bize iki farklı tipleme lazım. Masum ve belalı. Peki sence hangisi belalı? Evet, doğru bildin. Böylece tehlikeye göre tepki değişimine de bakacağız. Atacağımız çöp ise 4 kademeden oluşuyor ve giderek abartacağız.
Buna çok tepki verirler mi? Önüne atarsa verir herhalde.
Evet, iki taraf içinde neredeyse hiç tepki alamadık. Maksimum yaptıkları sahilde yatmak oldu. Çünkü ya görmediler ya da umursamadılar. Ama bu kapak 450 yıl doğada kalacak. Grafikler böyle. Hadi çöpü
Kimse umursamamış bak şeyi, kapağı.
büyütelim.
Bak bu pet şişede bence yine tepki gelir. Büyüdükçe tepki gelir.
Evet, duyamıyoruz ama sanırım adam içinden sövdü. Hatta bayağı bir insan sövdü. Çünkü bunu kapak gibi görmezden gelemezler derdim ama yine bayağı bir kişi tepkisiz kaldım. Bu teyze hariç. Evet, bu teyze hariç. Ve ilk fiziksel tepkimizi de aldık.
Çöp yok muydu?
Çöp göremedim ya.
Lütfen çöpü atar mısın?
Çöpe atayım, tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet.
Ama Keko'ya kimse laf etmedi. Ciddiyim, ya arkasından çöpe attılar ya da bakış atıp söylendiler. Yani grafikte küçük tepki bayağı öne geçerken diğerlerinde pek bir oynama yok. Hadi biraz daha abartalım.
Ha şimdi olur bak.
Merak etme, simit tamamen bayat ve kuşlar atılacaktır.
Yalan.
Hocam ne yapıyorsun ya?
Tamam, sanırım işler ciddileşiyor.
Simidi yere attım.
Böyle bir şey mi var? Nimet yaratılmaz ya.
Tamam hocam, pardon.
Ama bilerek mi attınız?
Evet.
Neden?
Öyle elimdeydi, çöp olarak attım.
Çöp oldu ya.
Çöpe mi? Ha.
Yerden alma ve söylenme 3 katına çıkarken tepkisizlik giderek azalıyor. Yani çok fazla kulağımız çınladı, yana koyuldu. Hatta birisi simidi öptü. Ve masuma laf edelim 2 katına çıktı.
Nereden atıyorsun ki?
Abi daha kolay ya.
Öyle olur mu ya?
Sen mi yapıyorsun abi?
Nimet.
Ha, doğru.
Ama halen Keko'ya kimse laf etmedi. Bunu değiştirme vakti. Evet, bunu cidden yaptık.
Çöp değil ki orası.
Bulamadım da yer, o yüzden.
Denize götüreceksiniz. Ben öyle yapıyorum.
Tamam.
Parkın görevlisiyim zaten. Kimi götürmeme gerek.
Tamam, tamam.
Tepkiler çığ gibi büyüyor. Her seferinde ya söylendiler ya da küçümseyici bakıp laf ettiler.
Çöpü atabilir misiniz?
Attım zaten.
O çöp değil.
Çöpe mi atmam lazım?
Evet. Şurada çöp var bak.
Tamam.
Bir adım ötede.
Ve tepkisizlik cidden kalmadı.
Ya burada abi insanlar artık böyle bir sürü olay yaşandığı için mesela bunu 15 yıl önce Türkiye'de yap, daha çok tepki alırsın. Daha çok fiziki tepki de alırsın, tamam mı? Ama artık bu yaşanan olaylardan dolayı insanlar da tepki vermek istemiyor. Ulan bir şey yüzünden amına koyayım. Hani en kötü diyor ki lan alayım ben atayım diyor. Çünkü insanlar artık çekiniyor, anladın mı? Lan be benim cebinde bıçak vardır, bir şey vardır. Çok kafasının atması lazım.
Bu kadın hariç. Bu kadın bayağı havalıydı. Ve yemeğe kıyasla yerden alınma bire düştü.
O bize lazım.
Ve biliyorum biliyorum merak ettiğin tek bir şey var. Keko'ya yine kimse laf etmedi. Bir kişi hariç.
Dostum buraya niye attın bunu ya?
Efendim?
Niye bunu buraya attın?
Çöp bulamadım ya.
Bu ne? Alır mısın onu oradan? Lütfen alır mısın? Bak insanlar geçiyor, çok ayıp.
Tamam da ben zaten atacağım bunu.
Ama yere attın dostum.
Gelip atacağım yani.
Nasıl gelip atacaksın?
Tam atacağım.
<laughs> Gelip atacağım yani.
Tamam. At şimdi rica ediyorum.
Hayır, siz niye sinirleniyorsunuz? Ben onu...
Sonunda başardık. Teşekkürler Sigma. Tamam, sanırım büyük bir grafik çıkarttık.
Baksana oğlum. İş çöp olunca mesela nasıl değişti konular. İnsanlar harbiden o dediğimiz gibi o bana bir şey olur lan cebinde bıçak vardır bir şey olur falan. O yüzden dolayı hiç şey yapmıyor. Tepki vermiyor demek ki.
Toplam atılan çöpün %7'si temizlendi. Büyüklük arttıkça tepkisizlik dipleri görürken bakış ve söylenmeler grafiği taşırdı. Yani iki taraf içinde bütün grafikler neredeyse aynı. Laf atma dışında. Masum Keko 24'e katladı. Çünkü Keko 1.
Bu ne?
Sanırım ülkece kekolardan korkuyoruz.
Bu ne? Tamam at şuraya gitsin ya. Allah'ım uğraştırdım.
İşte tüm sayılar. Peki yerde çöp yerine para olursa bu yüzdeliğe ne olur?
Çok artar. <laughs>
Tamam, bu sefer 6 farklı paramız var ve çöp gibi giderek abartacağız. Ve bakalım çöpün alınma oranı ne kadar değişime uğrayacak. Yerden alınma oranına göre de herhalde toplumun ekonomik durum tespitini yapabiliyor. İntikam alma vakti. 1 TL koydum ve tahmin ettiğim gibi önümden geçen 101 insanın birçoğu görmedi bile. Sadece
Onu görmemişlerdir bu arada, evet.
%4'ün belini büktük ve hepsi yaşlıydı. Biri dışında. O da sadece parayı alıp yana koydu. O zaman çağ atlama vakti. Artık büyüklük fark edilen boyutta ama halen bellere bükemedik. Sadece %12 parayı cukkaladım. Hatta birisinin parayı kendisini düşürdüğünü söyleyerek cukkaladı.
<laughs> Yok artık amına.
Bellere bükemedik. Sadece %12 parayı cukkaladım. Hatta birisinin parayı kendisini düşürdüğünü söyleyerek cukkaladı. 5 TL için gereksiz kurnazlık.
Allah Allah, 5 lira içinde.
Çünkü cidden 5 TL alıp ne yapacaklar? Tamam, sanırım artık 20 gram Antep fıstığı alabilirler. Ve sanırım ülkece fıstığı seviyoruz. Çünkü alınma oranı %18'e çıktı. Ve garip bir şekilde almaya tereddüt eden birisi de çıktı.
<laughs> Düşünüyor sosyal deneyimi diye.
Sanırım ben de almazdım. Ama şunu alırdım. Artık ice latte içebilirler.
Şüpheli.
Süpürdü la. Niye süpürdü lan? Herhalde o sonra içinden mi alacak?
Para cidden sorgulanmaya başladı ve artık yeni tepkilerimiz var. Yana koyma, etrafı kolaçan etme, hızlıca alıp geçme ve tekme. Evet, tekmeyle kontrol ediyorlar. Çünkü garip bir şekilde parayı almaya çekiniyor gibiler. Tamam, şaka yaptım. Oranı 3 kat arttım. Bakalım şimdi kaç kat artacak.
Bir de doları merak ettim ben ha. Bunu bayağı bir almışlardır 200 lirayı da.
İnsanlar illegal bir şey yapıyormuş gibi gizli almaya başladım. Gören kişi almadan önce ciddi bir düşünme faslına giriyor. Parayla futbol oynuyor. Almaktan vazgeçiyor. Hatta geçersiz yazısını görüp parayı yırtıyor. Ve yerden alınma oranımız düştü.
Allah Allah.
Bir dakika, niye düştü
İnceliyorlar diye mi acaba?
lan? İşler cidden garipleşti. Şu an yerde neredeyse 4000 TL var. Ve önüne gelen herkes ya tekmeliyor, çöpe atıyor ya da sanki deneydeymiş gibi inceliyor. Ve bakalım kaç kişinin aldığını tahmin edebilecek misin?
Bunu inceleyip geçersiz olduğunu görüyorlardır muhtemelen. Büyük olduğu için.
Evet, sanırım tahmin edemedin. Bence ya 100 doların neye benzediğini bilmiyorlar ya da yerde bu kadar yüksek bir para güvenilir gelmedi. Yani düşün, yerde 100.000 TL görsen alır mıydın? Tamam, cevabımı aldım. İşte alınma grafiği.
Bence bak olay şu. Üzerinde geçersiz yazıyor ya. Para arttığı zaman insanlar direkt almamaya çalışıyor. Ondan sonra bakıyor yerde, inceliyor. Geçersiz yazısını gören geçiyor. Bu istatistiği o düşürüyordur. La 100 dolar da ama niye bu kadar düşmüş lan? Doları mı bilmiyorlar acaba?
O zaman farklı bir soru sorayım. Yerde para yerine bayrak görsen alır mıydın?
Herkes burada bayağı bir %99'a falan gelir herhalde. Belki %100'dür yani.
<laughs> Hadi bakalım. Tamam, artık bu yere son bir şeyler koyuşum. Çöpün %4'ü, paranın %20'si alındı. Bakalım bayrakta kaç olacak? Almanya koydum ve mantıken bir çoğu umursamadan geçtim. Sadece küçük bakış ve yanlışlıkla basma var. Ama bunu saymıyoruz. Çünkü ilerideki basmalar bunun 10 katı olacak. Acaba bu hangi bayrak? Sıra Amerika'da ve bunda da yanlışlıkla basanlar varken birisi yolunu değiştirip direkt bastı. Ya da bayağı bir insan bastı demeliyim. Ve alınmada bu da sıfırken basılmada artık birinci. Filistin ve artık basmalar tamamen bitti. Ve herkes bayrağı dodge'lamaya başladı. Bir isim yaptım ve ilk defa bir bayrak duvara asıldı. Hem de telefondayken, ama sadece bir kişi astım. Ve evet, birisi kamerayı görüp linç etti. Ama bu bir sosyal deney ve bunu her bayrağa yapacağız. Alınmada artık birincimiz var. Peki İsrail deyip koydum ve yine basan oldu.
<laughs> İzle şimdi bak.
Fake yedik ama basan oldu. Hem de bayağı. Ve birisi cidden parçaladı. 18 basılma ve artık yeni birincimiz. Vay be. Sırada Kürdistan var. Tamam, bu şaka bayatladı ve cidden koydum. Küçük bir kız tekme attı. Bir tekme daha ve sonra beklenmedik bir şey oldu. 4 alınma ile birinci. Bakalım değişecek mi? Biri bastım. Bir tane çocuk bastım. Sonra annesine gösterdim ve alındım. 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 Yeni birincimiz var. Beklenmedik. Ama sonra Azerbaycan koydum ve alınmada 12'ye çıkarak yeniden birinciyi değiştirdim. Peki Türkiye? Yüksek ihtimal %50 alım oranı ve biz Türk milletçisiyiz arkadaş bekliyorsun ama. Evet, insanların %93'ü yanından öylece geçti. Harbi beklenmedik.
Vay be, bayrağa bile değer kalmamış lan.
Ulan eskiden olsa amına koyayım bu bayrak bir saniye durmaz lan.
İnsanların %93'ü yanından
Buna harbi hiç böyle bir şey beklemiyordum ha.
öylece geçti. Harbi beklenmedik.
Allah Allah.
Sıra son bayrakta. Tamam, buna fazla tepki gelir sandım. Ama herhalde bayrağı gökkuşağı sandılar. Çünkü birisi fotoğraf çekti. Sadece bir çocuk fotoğraftan fazlasını yaptı. Evet, çocuklarda ilginç bir nefret var. İşte tüm sayılar.
Allah Allah, çok şaşırdım şuna ya. O kadar kişi geçip kimse asmamış Türk bayrağına. Vay be.
Bu arada yere kendime de koydum. Ama kimse bir şey yapmadığı için video almadık. Ve yere bir şey koymamdan sıkıldım biliyorum. O yüzden artık yere bir şey değil, birini koyma vakti. Fark ettin mi bilmiyorum ama her yerde dilenci var ve hepsi farklı biçimde dileniyor. Normal dilenci, ticaret yapan çocuğuyla, bebeğiyle ve engeliyle. Ve %100 eminim bunlardan birini görüp şu soruyu sordun. Oğlum bunlar kaç para kazanıyor? Merak etme, senin için bunu bulacağım. Tamam, sizin için olabilecek en mükemmel dilenci profilini oluşturdum. Ve oturduk. Yine bahsettiğimiz tüm tiplemeleri deneyeceğiz. Ama şimdilik sadece kutu ve bekleyiş. Başlayalım. Kimse para atmadı. Sanırım kutu boş diye. Boş kutunun önünde oturan deli adam imajı çiziyoruz. O yüzden dilendiğimizi belli etmek için kutuya 10 TL koydum. İşe yaradı. 7 TL kartopu etkisi yaratıp 20 dakikada 110 TL toplattı. Sıra pankartta. Çok açım ve
20 dakikada 110 lira mı?
yaratıp 20 dakikada 110 TL toplattı.
Vay amına koyayım.
Sıra pankartta. Çok açım ve yardım edin yazıp kutunun önüne koyduk. Ve yine 20 dakika. Bakalım etki edecek mi?
Sağ ol abla. Param gitti.
Simit, açma, poğaça, tatlı.
Canımsın.
Evet, birisi cidden yemek aldı. Hatta esnafın birisi içeri davet etti.
Sen gel oraya gel.
Abi sağ ol abi.
Paralarını al abi, düşürme, dikkat et.
Evet, dikkat etmemiz gerek.
Helal olsun la.
Çünkü para 206'ya çıktı. Artı simit, poğaça, kerane tatlısı ve esnaf yardımı. Sanırım pankart cidden işe yaradı. O zaman esnaflık sırası bizde.
Selpak, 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 selpak. Selpak alır mısınız abi? Teşekkür ederim.
Ne kadar abi?
Abi ne istersen.
Yok olmaz öyle, ne kadar?
Abi hapşırırsın lazım olur. Selpak, selpak. Gençler selpak. Oğlum niye gözünüzü kaçırıyorsunuz lan?
Çünkü insanlar dilenciyle göz teması ve laf dalaşına girmek istemiyor. Peki bunu nereden mi anladım? Büyük fiyasko. Bakalım bu durumu düzeltecek mi? Evet, sahte bebek alıp çarşafa sardık ve bizi yargılama. Çünkü bu cidden yapılan bir taktik.
Sen böyle milleti kandırarak para mı kazanmaya çalışıyorsun?
Sanırım evet.
Millet kafayı yemiş la. Bir tane de teyze vardı ya, engelli taklidi yapıyordu. Ayaklarının üstüne oturup ayağını böyle içine sokup.
Kimse para atmadı. Sanırım çocukların istismar edilmesine bağışıklık kazanılmış. Ama bakalım buna bağışıklık kazanılmış mı? Evet, bunu cidden yaptık.
Abi o çok fazla.
Canın sağ olsun abi, eyvallah.
Birisi 200 TL verdi. Ve merak etme, paraları geri verdik.
200 lira verdi adam. Bizimki görmeseydi cebe atacaktı.
Ve sanırım olayı anladım. Dilenmekten utanıyor gibi yapmak artı engel. En çok para kazandıran yöntem.
Allah'ım yardım et. Muhammed'in aşkına çocuklarımı aç.
Peki bunu nereden biliyorum?
Allah'ım yardım et.
Sadece 20 dakikada. Yani günde 8 saat dilenirsen ve bunu her gün yaparsan ayda.
Ananı sikeyim. Bu dilenciler harbi paraya bak amına koyayım.
Vergisiz, bağkursuz ama tabii ki teoride. Ve işte tüm kazandıklarımız. Daha birçok dilenme türü var ama hepsini bu videoda yapamayız. Yine de mantığı anladın. Para verirken iki kez düşün ve dış görünüşlere aldanma. Dış görünüş dedim değil mi? Meraktan soruyorum. Gerçekten dış görünüş bu kadar önemli mi? O zaman sıra son deneydi. Tamam, belki hayatında çilenciye para vermedin ama şunu illaki yaşadın. Otobüse binersin ve birine aşık olursun. Ve inersin. Veya kafede tek oturan birim. Ama asla onunla tanışmadın. Niye? Anksiyete, bıkmışlık veya tipinden dolayı mı? Peki yanlarına gitseydin nasıl bir tepki alacaktın? Hiç bu olasılığı merak ettin mi? Etme çünkü ben buradayım. Kendilerini ortalama, ortalama altın ve üstü olarak nitelendiren 3 farklı erkek ve kız buldum. Ve hepsi 101 tane insana gidip şu cümleyi kuracak.
<laughs> Bakalım ne olacak, bunu çok merak ettim.
Bakalım oranlar kaç olacak?
Instagram'ını alabilir miyim? Tabii ki. Garip oldu biraz tabii ama.
Ortalamayla başladım çünkü en tahmin edilebilecek tepkiler burada.
Rahatsız ediyorum ama Instagram'ını alabilir miyim?
Herkes veriyor. <laughs>
Instagram'ını alabilir miyim? Kullanıyorsan.
Arkadaş olarak verebilirim istersen.
Vay be.
Ama ne dedi?
Instagram'ını alabilir miyim? Kullanıyorsan.
Arkadaş olarak verebilirim istersen.
Kız arkadaşın varsa arkadaş olarak niye tanımadığın bir insana Instagram veriyorsun lan?
Vay be. Ama daha vay be olan şey erkeklerin karşı atağa geçmesi.
Zaman önce otur. Oturum istersen. Ben sana oturabilirim.
Ve aşırı mistik şeyler de oldu.
Merhaba. Instagram'ınızı alabilir miyim acaba?
Tabii.
Ben de arkadaşımla buluşacağım da gidiyorum.
Evet, dilenci geldi ve bu dilenci türü listede yoktu. Ama tesadüfler iyidir. Bakalım ne olacak?
Şeyi alabilir miyim? Buyurun, bu da size.
Çok değerli bir insan. Çok da temiz kalpli.
Allah, <laughs> teyzeye bak lan, çok temiz kalpli.
100 TL verdi. Ve parayı gören abla motora bağlayıp neredeyse 10 dakika nazar duası okudu ve onun için de para istedim.
Naza paranı at bakayım.
Tamam. Ama bundan sonra
yok, ondan sonra
100 TL daha verdi. Biliyorum, tanımadığı biri için 300 TL harcadı ve korkunç bir kapanış yaptı.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
<laughs>
Üstüme çok
Fazlasıyla yakın temas ve merak etme, gül almayanlar da vardı.
Instagram'ınız var mı? Peki neden? Tanışabiliriz ama.
Evet biraz sert oldu ama tatlısı da var.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Yalnız daha iyi gerekiyor.
Tamam.
Verilen tepkileri gördün. Peki sence kaç kişinin almıştır?
Aa, 100 kişiye sorsa 70'inden almıştır ya. Oha!
Bir üst kızı tahmin bile edemiyorum. Ama ilkten ortalama erkek.
Instagram'ını
Erkeklerin başarı oranı çok düşer bak. Erkeklerin çok bence bayağı düşer.
alabilir miyim acaba? Evet.
Yok. Ay yok, teşekkür ederim.
Tamamdır, sağ ol. Tanışmak için geldim, mahsur olmayacaksa.
Ama rahatsız olurum.
Ha, tabii kusura bakma.
Birçok kişi reddetse de alabildiği bazı insanlar vardı.
Tanışmak için geldim, rahatsız etmiyorsam ama.
Vallahi teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Kusura bakma rahatsız ettiysem.
Ama başarı oranı 5 kat daha az ve cidden hiç garip bir şey olmadı. Tek ilginçlik aldıklarının hepsinin yabancı olması.
I like you, Helen. See you later, Stenya.
Yani sanırım asıl oran böyle. Acaba bu fark neden var? Ve bakalım bu fark ortalama üstünde değişecek mi?
Instagram'ınızı alabilir miyim? Instagram'ını alabilir miyim?
Abi bir de şimdi arkadaşlar son dönemlerde yaşanan olaylar var. Bir sürü olay var. İşte kadına şiddettir, odur, tacizciler. Böyle değişik değişik olaylar olduğu için Türkiye'deki kızlar da doğal olarak kendileri tepki veriyorlar dışarıda böyle bir olay yaşadığı için. Laps diye hemen kendini blokluyor. Max TR kızı yok, alakası yok kardeşim yani. Böyle bir ortamda büyürsen ya kadınların böyle tepki vermelerini ben anlayışla karşılarım. Normal. Yani çünkü büyüdüğün ortamda antin kuntin 500 tane olay yaşanıyor. Her gün bir olay var yani, anladın mı? Bu da Max TR kızı demezsin. Max TR kızı neye dersin? Tamam mı? Sen şimdi buraya gelirsin. Ya merhabalar işte tanışmak istedim de bir şey yapabilir miyim? Ne anlatıyorsun sen ya? Siktir git, taciz mi ediyorsun beni falan hani. O kadar yüksek bir tepki gelirse ona dersin ki bu nasıl bir tepki dersin. Ona da Max TR kız demezsin de ya bu nasıl bir tepki amına koyayım falan dersin. Ama yani ne olursa olsun kendiniz düşünün yani arkadaşlar. Böyle bir ülkede büyüdüğünüz zaman her gün bir olay, her gün bir şey olduğu zaman doğal olarak karşıya gelen tanımadığın bir erkeği laps diye bloklarsın. Bu şaşıracağın bir şey olmaz.
Tanışmıyoruz sonuçta. Sağ ol, teşekkür ederim.
Çekirdek alabilir miyim?
Bunu alabilirsin.
Instagram'ını alabilir miyim? Senin alabilir miyim? Çekirdek alayım bari. Instagram'ını
Bir de mesela şey de değişik değil mi yani? Instagram'ını alabilir miyim? Erkek arkadaşım var. Instagram'ını alabilir miyim? Hayır. İnsanlarda nedense tanımadığı insanlara karşı şey var. Bir açıklama şeyi yani. Ne? Instagram'ını alabilir miyim? Hayır, alamazsın. Erkek arkadaşın olup olmamasının ne önemi var?
alabilir miyim? Evli misiniz? Aa, sizin alabilir miyim?
Tamam.
<laughs> İkisi de soruyor.
Yine reddedenler çok olsa da öncekine göre daha güler yüzlüler.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Niye?
Tanışmak için.
Ben buradayım, benimle tanışabilirsin. Instagram'dan mı tanışıyorsun?
Tabi bazıları dışında.
Instagram'ını alabilir miyim?
Instagram'ımı alamazsın.
Tamam.
<laughs> Sövecekti.
Instagram'ını alabilir miyim?
Hayır.
Vay be, sert oldu. Ama olmayanlar da var.
Instagram'ını alabilir miyim? Teşekkür ederim, iyi günler. Instagram'ını alabilir miyim?
Şimdi mi?
Evet. Fotoğrafımı çekebilir misiniz?
Çok iyi bu arada.
Instagram'ını alabilir miyim?
Benim mi?
Hı hı.
Alabilirsin.
Instagram'ını alabilir miyim?
Vereyim mi? Bana niye soruyorsun?
Vereyim mi diye arkadaş da soruyor.
Evli değilsin değil mi, yüzük var? Instagram kullanıyor musun?
Ben de gördüğüm gibi.
Instagram'ını alabilir miyim?
Benim mi?
Hı hı.
Çok ani oldu.
Çekirdek alabilir miyim bu arada? Instagram'ınızı alabilir miyim? Tanışmak için. Ama kullanmıyorsunuz Instagram.
Neredeyse yarı yarıya aldım.
Ya bir tane daha çekirdek alabilir miyim ya? Çekirdek var mı ya?
Ve sanırım artık tamamen tok. O zaman sıra en güçlü adaydı.
En güçlü aday.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Tabii ki.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Olur. Olur.
Teşekkür ederim. Olur mu? Tamam.
Çok kibarsın.
Konuşalım akşam.
Olur mu?
Konuşalım akşam.
Sende çakmak var mı peki?
Çakmak yok maalesef.
%94.
Korkunç bir rakam. O kadar korkunç ki insanlar artık inanmamaya başladı.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Ciddi misin?
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Yok değil mi şaka maka?
<laughs> Yok değil mi şaka maka? <laughs> Yıkık. Artık hani herkes inanmıyor, anladın mı lan? Taşak mı geçiyorsun lan?
Ve yanlarından gittikten sonra garip bir tebessüm yaratmaya başladık.
<laughs>
Ve reddedenlerin neredeyse hepsinin sevgilisi vardı.
Arkadaşım gelecek.
Evliyim ben, eşim de orada.
Çok pardon, tamam.
Yani mantıken reddeden yok. Biri dışında.
Sorun değilse Instagram'ınızı alabilir miyim?
Alamazsınız.
Alamam, tamam. Neden peki, merak ettim.
Benim bir iş şeyindeyim, e-ticaretteyim. Odam dağılmaması için hiçbir şey yapmıyorum.
<laughs> Helal olsun.
Olmazdı canım, ne olacak?
Dağılır.
Peki tamam. Görüşürüz. Bay bay.
Adam işte işine odaklanmış, görüyor musun?
Arkasına bile bakmadı. Bu tepkiden sonra ortalama altını cidden merak ettim.
Videoda bahsettiğim tüm dış görünüş seviyesi oyuncular tarafından belirlenmiştir. Kişisel bir yorum bulunmamaktadır.
Instagram'ınızı alabilir miyim acaba? Şey yapalım.
Kullanmıyorum.
Başka bir şey yok. TikTok vesaire.
Hiçbiri yok.
Instagram'ınızı alabilir miyim?
Maalesef.
Cidden reddedenlerin neredeyse hepsini kullanmıyorum dedi. Tesadüfe bak. Hatta bazıları kalkıp gitti. Vay be. Ama yine de bayağı kabul eden de var.
Arkadaş olmak.
Ha, olur olur, sorun değil.
Ve en üst erkeği bile geçti. Peki en alt erkek? Şaka yapmıyorum. İlk kişiye sormaya çalışırken utancından
Ya yalan söylemeye gerek yok ki abi. Hayır deyin yani. Hayır alamazsınız.
25 dakika stun yedi. Cesaretini toplayıp sorduğunda ise
Rahatsız olmayacaksan ben sana Instagram'ını isteyecektim de.
Bence benden uzak durmalısın.
Öyle mi?
Yavaştan git.
Tamam, kusura bakma, özür dilerim.
Gerçekten vay be. Sadece bir kişi Instagram'ını verdim. Ve cidden Instagram almak bu kadar zor mu?
Oha lan.
O yüzden ben de deneyeceğim. Ama tek hakkım var. Kabul edersem %100 başarılı olanım olacak.
Pardon, birazcık garip olacak biliyorum ama Instagram'ınızı alabilir miyim?
Kusura bakmayın, hayır.
Tamam.
<laughs>
Bu fark olağanüstü.
İnsanların dış görünüşe bakış açısını direkt görüyorsunuz buradan. Harbiden bayağı bildiğin insanlar dış görünüşü nasıl laps diye hemen önemsiyor.
Videoyu sonuna kadar
Videonun başında konuştuğumuz muhabbet, yayının başında konuşmuştuk ya işte. Abi insanlar ne olursa olsun ilk başta dış görünüşe bakıyor. Yani bu normal bir şey, anladın mı? Herkes bir dış görünüşüne bakıyor. Ha, beğenir miyim, beğenmez miyim? Hani kendisine göre bu arada. İnsanlara göre, genel kitleye göre bahsetmiyorum. Atıyorum sana göre mesela bu arkadaş hoş gelmiştir, bu arkadaş hoş gelmiştir, işte bu arkadaş hoş gelmiştir. Herkes kendine göre birine beğenirse sohbete muhabbete giriyor işte. Ondan sonra karakterine bakar.
izledin. Yani izleyenlerin %32'lik kısmındasın. Eğer like attıysan %7, yorum attıysan %1 ve eğer videonun asıl olayını anladıysan. Evet üzgünüm sana söylemedim ama bu videoda 6. bir deney daha vardı. Ve aslında tüm bu yaptıklarımız bu deneye hizmet ediyordu. Ve onu ortaya çıkartmak için oran topluyordu. Dürüstlük.
Cüzdan verimli olur.
Sorumluluk. Empati. Yardımsever. Ön yargı. Ve bütün bunlar bize daha büyük bir şeyin oranını verdi. İnsan olmak. Tamam, bu oranı götümden saldım ama aksini kanıtlayamazsın. Ve umarım bu oran bir gün artar.
Güzel video olmuş ya.
Do you know Turkish?
Oğlum bu video ne lan? Yok cüzdan düşürme, yok dilencilik. Salak salak sıkıcı deneyler çekeceğine git daha iyi planla. Senin tek içeriğin salak olman. YouTube'dan.
<laughs> Ya ne sıkıntısı, tüm videodan Max TC kız erkeğini mi çıkardınız? Ya alakası yok arkadaşlar, o yorumlara öyle sohbet yani.